Maliye tartışmalara son noktayı koydu. 5 yıl geriye dönük ödenen konut vergilerini geri almak mümkün. Ama bu hiç de kolay değil. Çünkü belediyeler o paraları geri vermeye pek de istekli görünmüyor.
Ev hanımının başkaca bir geliri yok ise muaftır. Emekli başka bir işte çalışmıyorsa emlak vergisinden muaftır.
Geri gidip babama haber vereceğim, o da gelip alacak.
Bilmeden ödeyenler iadesini istiyor, belediyelerse parayı geri vermek istemiyor. Emlak vergisinde emekliye, işsize, ev hanımına iade hakkı tüketicileri sevindirdi. Ancak bu o kadar da kolay görünmüyor. Emlak vergisi kanunu ev sahibi olanlara 5 yıl geriye dönük avantajlar getiriyor. 2009-2014 yılları arasında ödenen vergilerin geri iadesi ev sahiplerinin cebini rahatlatacak.
200 metrekare brüt alanı geçmeyen konut sahipleri, emekli, ev hanımı, engelli, işsiz vatandaşlar emlak vergisinden muaftır. Ve bunlar geriye dönük 5 yıl için müracaat ettikleri takdirde ödedikleri emlak vergisini de geri alabilirler.
Gelir İdaresi Başkanlığı'nın 14 Mayıs'ta yayınladığı özelgeye göre ödenen vergiler geri alınabiliyor. Ancak tüketiciler başvurdukça olumlu yanıt alamıyor.
Belediyeler olumsuz cevap veriyorlar. Düzeltmeyi yaparız, sizden bundan sonra vergi almayız, ancak geriye dönük bedelleri ödemeyiz diyorlar. Bu yanlış.
Ancak bu vergi paralarını geri almak mümkün. Hem de konutun değerinin binde ikisi oranında. Bu hak çalışan emeklileri kapsamıyor. Peki ama kimler nasıl bu haktan yararlanabiliyor?
Bir ev hanımı 200 bin lira rayiç bedelli bir konut için 5 yıl boyunca yıllık 400 liradan 2000 lira vergi ödediyse bu 2000 liranın iadesi için belediye başvurduğu takdirde belediyenin bunu iade etmesi gerekir.
Konut değerleri il il, semt semt değişebiliyor. Örneğin 1 milyon lira değerinde bir daireniz varsa 5 yıl geriye dönük iadesini almak istediğinizde bu rakam 10 bin lirayı bulabiliyor.
1 milyon liralık konut için yıllık 2000 liradan 5 yılda 10 bin lira vergi vermiş olan emekli, ev hanımı bu bedelleri de geri isteyebilirler.
Geri ödeme almak için bir dilekçeyle başvuruda bulunmak yeterli.